Ya şöyle korkak alıştırma kendini. Basacaksan iyi bas. Yırtıl! Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yine böyle bir vlog tarzında bir şeyler çekeceğiz. Şu an garajdayız. Görmüş olduğunuz gibi hot hatch yani R32'mizi buraya getirdik. Sinan, ne yapıyorsun? Yeşil plakaları takıyorsun arabaya. Ne için takıyorsun bunları?
Arabayı yıkayacağız.
Arabayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Yeşil plakaları neden takıyoruz derseniz, araba haliyle trafiğe kapatıldığı için sigortası süremeyiz. Yeşil plakalarla bu arabayı sokağa çıkartabiliriz. Ha, normalde park edemezsin vesaire ama böyle temizlik olsun, garaja gitme gibi durumlarda arabayı çıkartabilirsin bu plakalarla. Araba bayağı bir kirli, pek gözükmüyor böyle ama yani bayağı bir temizlenecek. Önemli olan şu jantları. Bakalım bu jantlar gidecek, geldiğinde temiz olacak mı? Sinan Bey bunu temizleyecekmiş, bakalım. Temiz görmezsem seninle kavga ederiz. Ha? Benzinin boşa bitirme. <laughs> Malum. Araba zaten çalıştığı an direkt yakıyor. Garajda atom karıncamız var burada bir tane renk değiştiren. Bunun fren kaliperlerini kırmızı yaptık. Paslıydı baya. Güzel de oldu bence. Arabaya daha böyle bir hava kattı. Burada bizim Faruk'un arabası var. Bu araba satılacak. S-Class. Mübarek gemi gibi. Şöyle görüntü alalım. Yakında güncel ilanlarımızda. <laughs> Bu araba zaten satıldı. Mesela şurada bir CLA var. O da satılacak büyük ihtimal. Bu gitti. Bu yeni model makyajlı C-Class. En yenisi değil, bir önceki. Muhtemelen bu da satıldı zaten. Geldiğimiz zaman bir Sinan var burada. Bu da hala satılmadı. Burada duruyor. Değil misin? <laughs> Buraya yeni bir tane T-Cross'umuz geldi. Bu daha bugün geldi arkadaşlar. Bu da yakında güncel ilanlarımıza gelir. Şöyle geçtiğimiz zaman facelift bir Golf 7'miz var. Burada da bir Polo R-Line'ımız var. Bunun plakalarını bekliyoruz. Plakalar geldiği zaman büyük ihtimalle bu da zaten yolcu. Arkadaşlar birçoğu arabamız daha gelmeden zaten gidiyor. Maalesef internete koymadan gönderiyoruz. Şu arabayı bir, şu tırı, kamyonu buradan bir çekelim de bizim arabayı bir çıkartalım buradan. <clears throat> Hadi bakalım. Arkadaşlar showroom plakaları bile burada bak. Görüyor musun? Bayiden ilk çıktığı zamanki satış plakaları bile burada. Bir cold start alalım Sinan Bey. Gulu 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 gulu. Dur la oh! Motor ısınsın. Sakin ol şampiyon. Arkadaşlar biliyorsunuz bu egzoz ısınınca böyle biraz daha dışarıya çıkıyor. Yaktığın zaman, yırtıldığın zaman bu egzoz da yırtılıyor önden, böyle biraz öne doğru geliyor. Geri motor soğuduğu zaman içeriye kendini alıyor.
Şu an kaç dereceymiş? Daha buz. Gördüğünüz gibi. Arabada 109.000 kilometredeymiş. Sinan Bele. Ne yapalım? Sen söyle. Bu arabayı da BMW gibi satlığa koyup satıp bir canavar mı alalım? Yoksa bu araba kenarda dursun, yanına ticari bir araba mı alalım? Yani ticaret etmek için.
Ya zaten bu arabayı pek sürmüyor.
Ya sürmüyorum. Bu araba biliyorsunuz arkadaşlar. Benim her zaman için söylediğim gibi bir çocukluk hayalimdi. Küçükken bu arabayı hayal ederdim. Camdan bunun sesini duyduğum zaman böyle tüylerim diken diken olurdu. Ve gün geldi bu arabayı aldım Sinan. Değil mi? Aldık bu arabayı getirdik, sürdüm filan ama arkadaşlar bu arabalar sürekli sürmek için değil. Hele de biraz düşük kilometrede falan aldığın zaman bu arabaları genelde kenara koymak istiyorsun. Ben de öyle yaptım. Arabayı temizlettirdim. Her şeyini değiştirdim. Altına daha hala sıfır lastik, frenler, her şey sıfır. Koyduk garaja. Ama ve lakin Sinan'ın dediği gibi bu arabayı fazla sürmüyorum. Yani fırsatım olmuyor. Çıkıp da arabayı da dışarıda rezil etmek istemiyorum. Çünkü bu arabanın pas sıkıntıları var. Hani zamanla zaman paslanıyor falan vesaire derken arabayı garajda tutuyoruz. O yüzden Sinan sence satalım mı? Sen söyle. Ya da şöyle yapalım. Satılığa koyalım mı? Güzel bir fiyata giderse verelim mi?
O zaman olur. Tabii ki.
Olur mu diyorsun? Arkadaşlar siz söyleyin. Bu arabayı ilana verelim mi? İnternete verip bu arabayı satılığa koyup satıp yerine canavar mı? Bir tane canavar mı alsak böyle bir yüksek beygirli falan böyle bir yine bir proje arabası mı yapsak? Yoksa bu araba da kenarda dursun deyip ticari amaçlı başka bir araba mı alsak? Yorumlarda belirtin. Sinan şimdi bunu bir güzelce yıkayıp gelsin. Bakalım nasıl parlatacak.
Evet. Ama Selçuk abi.
Selçuk abi mi? Ya Selçuk abi işte bu ara ekonomik kriz biraz ona da vurdu.
Bu ne ya?
Lamba artık değişmiyor. Şimdi bu lambayı değiştirmek için buraya bir tane merdiven lazım, lift lazım filan. Biliyor musun? <laughs> Lambanın kendisi 10 lira, takması 150 lira. <laughs> O yüzden Selçuk abi bu lambayı takmıyor. Ne zaman ki burada komple lambalar patlayacak o zaman el atacak. <laughs> Bir ses duyurt bakayım. Sound check. Of of. Ya şöyle korkak alıştırma kendini. Basacaksan iyi bas. Yırtıl! Bas lan yırt lan ana! Sen daha. Of. Bak bak egzoz nasıl dışarıya çıktı. <laughs> Benzin yok oğlum, benzin yok. <laughs> Neyse içindeki benzin seni kurtarır, hadi bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Sinan arabaya götürüyor. Ondan sonra şurada bir sürprizimiz daha var. Bizim babanın arabası burada. Bunun ufak sıkıntısı varmış. Bir köprüyü alacağız. Altına bakacağız. Ve sonra bunun bir before after'ını çekecek Sinan. Çekecek değil. Yani Sinan çekmeyecek de biz göstereceğiz. Sinan temizleyecek. Bakalım bunun içi nasıl bir durumda. Kilometresi kaçta. Bayağı bir yol yapıyor çünkü bu araba. Ve şöyle söyleyeyim. Türkiye'ye gitti, geldi ve hala hiç temizlenmedi. Artık siz tahmin edin içi ne durumda. Hadi bakalım Sinan. Dikkat et bebeğime. Gaza gelme yolda. Hadi bakalım inşallah sağ salim geri gelir.
خفف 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 يا عذرا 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 يا عذرا.
Evet, Sinan Bele arabayı kontrol ettik. 260-270 bine dayanmış. Sıkıntısı yok şimdilik. Bir şanzıman yağı değişecek. Ve içi iyicene temizlenecek. Türkiye'den geleli beri bana hiçbir şey almadı. Gördüğünüz gibi şöyle bayağı bir temiz. Değil mi Sinan? <laughs> Buraları bir el altı elden geçireceksin artık.
Bayağı bir temizmiş ya.
Hadi bakalım Sinan. Artık senden bunu mis gibi istiyoruz. Bak buralar falan kirli. Bakalım buraları temizleyecek misin? Baba bu videoya bakıyorsan bu arabanın içinden çıkan bu pislik ne ya? Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Şuna bak. Şu komple çöp torbası arabanın içinden çıkan ıvır zıvır pislik. Yani şuna bak. Yani şu komple şu hep arabadan çıkan pislik. Şunların içi de ıvır zıvır. Dağınık. Bu zaten Sinan'ın malzemesi. Arabanın içinden 4 çift ayakkabı çıktı. Bu paspas bayağı bir temizlendi. Bu komple griydi. Tozlu, topraklı bir şeydi. Şu içleri falan bayağı bayağı. Derileri daha temizledin mi Sinan, ya temizleyecek mi? Temizliyorsun. Şu an Sinan direksiyonu parlatma peşinde. Ya da parlatma değil, matlaştırma yapıyorsun değil mi şimdi? Bu direksiyon parlıyordu pırıl pırıl.
Ulan ya.
<laughs> O da tabii ki kolonya sürmekten bayağı bir yıpranmış. Ama gerçekten şimdi bile bayağı bir mat. Evet bayağı.
Gören de diyecek bunlar ne biçim pis insan diyecek ama bu araba arkadaşlar şöyle bir şey. Babam araba aldığı zaman arabayı süs niyetine almıyor. Bizim gibi. Garajlarda yatırmıyor. Bu genelde at arabası diyor. Bu bir eşektir diyor. Yani biraz böyle kabaca. Buna sırtına kırbacı vuracaksın, çalıştıracaksın diyor. İşimi görmezse ben bu arabayı niye aldım, niye sürdüm, niye sürüyorum diyor. Adam haklı. Şuna bak, 2 yıl içinde, 3 yıl içinde 280 bine dayandırmış arabayı zaten. Ama araba taş gibi. Bizimki gibi habire garaja girip bir parça değiştirmiyor. <laughs> Sadece yakında bir şanzıman yan değiştireceğiz. Onun zamanı gelmiş. Gördüğünüz gibi Sinan sadece paket paketlemiyor. Böyle arabanın içinde pırıl pırıl yapıyor değil mi Sinan? Sinan arabayı bana sattıracaksın ama ha bu gidişle. Vallahi sattıracaksın. Sinan diyor ki arkadaşlar Mercedes'in yıldızından vazgeçmeyeceksin. Öyle mi?
Yo yo yo.
Yo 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 yo.
Ben Audi'ciyim.
<laughs> Sen Audi'ci misin? E ne yapalım? RS3 aldık, RS7'yi aldık. Yeni modeller çıktı. Onlara daha gücümüz yetmez. Ne yapalım? Bir RS6 mı alalım? Ne yapalım?
Ya sağlık güzel olur ya.
Böyle C7 modellerinden he? Facelift.
C7 ya.
Altına böyle yine bir Milltek falan çatara patara diyorsun he.
Milltek straight pipe öyle takarız ya.
Of. Ondan sonra yırtı. Neyse biz önce şu arabayı bir temizleyelim de gerisine bakarız. Evet. Burada bayağı bir karanlık. Pek iyi gözükmüyor ama içerisi mis gibi olmuş geri. İçindeki şu kötü koku gitmiş. Tertemiz olmuş. Deri falan bayağı matlaşmış geri. Sinan sen bu işi biliyorsun ha. <laughs> Şu an arabanın içi temizlendi. Şimdi bir de dışını temizleyip getirecek. Şuradan da bakalım. Direksiyonu çok merak ediyorum. Wow. Bura normalde parlıyordu. Şimdi geri matlaşmış. Yani olması gerektiği gibi. Bundan iyisi Şam'da kayısı. İçeri falan san yeri mis gibi olmuş. Baba lütfen bu arabayı artık temiz kullan. Yani böyle bıraktığımız gibi geri görmek istiyoruz. Ona göre. Hadi bakalım Sinan. Bir de dışını temizle. Ondan sonra yırtıl. Arkadaşlar şurada bir sürpriz aracımız var. Şimdi bu araba böyle. Kumandaya basıyoruz. Bagaj açma düğmesine basıyoruz ve otomatik bir şekilde bagaj kapağı yukarıya kalkıyor. Ve aynı zamanda buradan kilitlediğimiz zaman, yani kapatma düğmesine bastığımız zaman elektronik bir şekilde aşağı iniyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi bunu kim taktı, nasıl taktı? Bunu biz taktık. Kendi ellerimizle montajını gerçekleştirdik. Yakın zamanda bunu birçok arabaya uygulayacağız. Ve sen de arabana böyle bir opsiyon istiyorsan Bizimle irtibata geçebilirsin. Bu mesela şöyle C modeli olabilir, E modeli olabilir, C class, E class. Ha diyeceksin ki BMW'm var. Tabii ki yapmayı sevmeyiz ama müşteri veli nimetimizdir. O yüzden BMW'in varsa onun için de gelebilirsin. S-Class'ın varsa onun için de gelebilirsin. Ve bir T-Cross aldın ve bagaj kapağı elektronik değil, bunun için de gelebilirsin. Yakında başka şeyler de mevcut olacak. Mesela şöyle daha demin de gösterdiğim gibi fren kaliperlerini kırmızıya boyayacağız. Camları böyle folyolayacağız, folyo çekeceğiz. Ayna kapakları siyah, folyolu değil, biz komple kapağı satacağız siyah. Bunun gibi şeyler bizde mevcut olacak yakında. O yüzden bizi takipte kalın, takip etmeyi bırakmayın. Şimdi Sinan bir de şu arabayı bir temizlerse buradan gidebileceğiz inşallah. Çünkü saat 10'u çeyrek geçiyor. Sinan hadi lan, daha eve gideceğiz, yemek yiyeceğiz, duş alacağız, yatacağız, hadi ya. Yarın yine iş vakti ya sabah. Hadi. Evet Sinan, arabayı şırıldatmışsın yine. Araba şırıldıyor valla. <laughs> Şaka maka gerçekten araba kendine gelmiş. Yani bu araba zaten 2 aya bir böyle temizleniyor. O da Sinan sağ olsun, Sinan temizliyor. Babam maşallah sadece biniyor, sürüyor, park ediyor. Biniyor, sürüyor, park ediyor. Başka hiçbir şey yok. Değil mi Sinan? Ama güzel oldu ha. Şöyle bir içinden göz gezdirelim. Yerler, paspaslar falan şırıldıyor. Gerçekten tertemiz oldu. İnşallah böyle kalır. <laughs> İnşallah. Arkadaşlar biz yorulduk. Sinan da yoruldu. Ben de yoruldum. Dün de zaten maşallah saat 5.30'a da falan arabayla uğraşıyorduk. Sabahın köründe millet işe giderken biz yeni eve geliyorduk. Bugün de biraz böyle geç yaptık. Saat 12 oldu şu an. Artık eve gitme vakti geldi. Şimdi söyleyin bana, bu arabayı satalım mı, satmayalım mı? Yorumlarda belirtin. Sat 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 sat. Saralım abi bunu. Artık yeni sahibine diyelim mi, demeyelim mi? Onu artık yorumlarda belirtin. Bir de arkadaşlar isterseniz yine bunu da yorumlarda belirtin. Bu Golf 5 R32 ve BMW M5 E60 M5 hakkında bir video çekelim mi? Yaptığımız masraflar olsun. Ondan sonra hoşlandığımız veya hoşlanmadığımız noktaları sizinle birlikte inceleyelim mi? Onları yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadardı. Böyle bir vlog tarzında garajda geçirdiğimiz zamanı gösterdik size. Şöyle bir de bakalım bir daha. Belki bir dahaki videoda bu arabalar gözükmez. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Demiş olduğum gibi yorumlarda belirtin. Yorumlarınıza bakacağım, takip edeceğim. Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat.